Şunu Allah'ım be. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Ve ma tevfiki illa billah. Aleyhi tevekkeltü ve ileyhi ünib. Cehennem. Şimdi burada cehennem nedir? Neye benzer? Bunu konuşacağız. Cehennem, İnsan Allahu Zülcelal'in emir ve yasaklarına kulak vermez ve onun yolundan ayrılırsa Allahu Zülcelal ona şedidül ikab, yani şiddetli azap veren sıfatıyla cehennem ateşiyle azap edecektir. İnsanın kendisini bu cehenneme, cehennem ateşinden muhafaza edebilmesi için burada cehennemin vasıflarını da kısaca anlatacağım. İnsanı cehenneme layık eden şey nefsinin arzu ve isteklerine uymasıdır. Nefsin arzu ve isteklerini canlandıran ve günahlara yönlendiren de şeytandır. Nitekim Allahu Zülcelal bir ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. Onun, Bismillahirrahmanirrahim, onun için hüküm yazılmıştır. Kim onu dost edinirse gerçekten bu, yani şeytan, onu saptırır ve alevli ateşin azabına sürükler. Hac dört. İbn Abbas radıyallahu anh şöyle demiştir. Cehennem yerin yedi kat altından getirilir. Onun çevresinde yetmiş bin saf melek vardır. Hemen her saf insan ve cin topluluğundan yetmiş bin kat fazladır. Bu melekler cehennemi ipinden tutup çekerler. Cehennemin dört ayağı vardır. Bir ayağı ile diğer ayağın arasındaki mesafe bir milyon senelik yoldur. Cehennemin otuz başı vardır. Her başında otuz ağzı vardır. Her ağzın otuz azı dişi vardır. Her azı dişinin büyüklüğü ise Uhud dağından otuz bin defa daha büyüktür. Her ağzın iki dudağı vardır. Her dudağın büyüklüğü dünya katları kadardır. Her dudağında demirden bir zin, demirden bir zincir vardır. Her, her zincirde ise yetmiş bin halka bulunur. Hemen her halkadan da sayısız melek tutar. İşte cehennem bu şekilde mahşer alanına, arş-ı alanın yanına getirilir. Cehennemde kısaca nakledildiğine göre böyle getirilecektir.
Mesela var.